Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Ziraat Odası Başkanı Emin Koçak ve beraberindeki daire müdürleri ile birlikte tarım alanında çalışmak üzere Aksaray'a gelen mevsimlik işçilerle bir araya geldi. Gerçekleşen ziyarette her çadır ayrı ayrı ziyaret edildi. Mevsimlik işçiler sağlık kontrolünden geçirilirken çadırda kalan çocuklara çeşitli hediyeler verilip palyaço eşliğinde çeşitli oyunlar oynanarak gönüllerince eğlenmeleri sağlandı. Zor şartlar altında mevsimlik tarım işçisi olarak çalışan vatandaşların çadırlarına konuk olan Vali Mehmet Ali Kumbuzoğlu ve Belediye Başkanı Dinçer, işçilerle yakından ilgilendi. Çadırda kalan mevsimlik tarım işçilerinin yaşamlarını kolaylaştırmak amacıyla sorunları yerinde dinlendi ve çözüm noktasında yapılması gerekenler tespit edildi.
Eli nasırlı elleri bizim için çok kıymetli, çok değerli. Dolayısıyla onların her türlü sorunlarıyla ilgilenmek tabii başta belediye başkanımız Evren Dinçer olmak üzere Ziraat Odası Başkanımız Emin Bey hemen yan tarafımızda ve bütün kurum ve kuruluşlarla başta çocukların sorunları, eğitim, sağlık, spor, aklınıza ne geliyorsa Aksaray olarak en güzel hizmetleri kendilerine vererek kendilerinden de tarım işlerinde de en iyi verimi almaya çalışacağız. Tabii mevsimlik işçi olarak çalışan çok değerli ailelerimiz şunu unutmasınlar. Onlar bizim için bir misafir değil, bir ev sahibi olarak biz onları karşılıyoruz ve burada bizimle ne kadar çalışma arzusunda olurlarsa sürekli onlarla birlikte çalışacağız. Biz zaman zaman yine ziyaretlerimizi yapacağız. Önceki yıllarda yaşadıkları sorunlar varsa bunları biz bir tecrübe olarak görüp aynı sorunları yaşamamaları adına elimizden gelen bütün gayretleri sarf edeceğiz. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla yürürlüğe konulan Cumhurbaşkanı kararnamesi kapsamında, kararname kapsamındaki hassasiyeti inşallah biz sahada göstereceğiz Allah'ın izniyle. Şuna inanıyoruz ki mutlu insan verimli çalışır, huzurlu insan üretken olur. Ailesiyle, çoluk çocuğuyla geleceğe iyi bakan, kendini huzurlu gören bütün vatandaşlarımız hangisi olursa olsun çok daha üretken olur, çalışkan olur, verimli olur. Biz buna inanıyoruz. Ben tekrar mevsimlik işçi kapsamında gelen çok değerli ailelerimize hoş geldiniz diyorum. İşlerinde başarılar diliyoruz.
İnşallah hep birlikte hayırlı güzel mahsuller alarak Aksaray'ın tarım ve hayvancılığında verimli günler bekliyoruz. Güzel de yağmurlar var bu ara. Bereket, hayırlısı ile güzel günler, hepimizin güzel günleri olsun. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum, sefa geldiniz diyorum. Teşekkür ederim. Evet.
Ben teşekkür ederim.